Herkese yeni videomdan selamlar. Şimdi hep beraber nereye gidiyoruz?
Hayvanlık bahçesinde.
Hayvanlık bahçesine.
Ben yılanın boynuma asacağım, aslanı da kucağıma alacağım ama yavru.
Ya korkarsınız?
Yavru. Korkmaz.
Hadi bakalım Ömer. Korkmadan bu söylediklerini yaparlarsa benden de onlara sürpriz olacak.
Ne sürprizi?
Sürpriz işte, bilmiyorum.
Ne söyle?
Karar vereceğim.
Söyle.
Bilmiyorum, belki oyun parkına gideriz oradan çıkınca. Hadi bakalım, göreceğiz. Önce bir hayvanat bahçesine gidelim. Biz şimdi geldik bahsettiğim hayvanat bahçesine. Aslında buranın yapım aşamaları bitmemiş. İzlediğim videolardan onu anladım. Peyzajı falan yapılmamış ama açmışlar ve gelebiliyorsunuz. Nasıl? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi gidelim, yürü bakalım.
Gidelim. Aslan.
Hadi gidelim.
Aslan.
Çocuklar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz tabii ki. Evet anneciğim, hadi gidelim aslanın yanına.
Aslan.
Yavru aslanlar. Aslan, sanki sen birazcık korktun gibi. Korkma anneciğim, baksana aynı kedi gibiler.
Anne.
Efendim.
Bu şeydeki kedi gibi sokaktaki.
<laughs> Efendim bir tanem.
Ve bu kaplan gibi. Aa!
Baksana çok tatlı.
Anne o.
Gördün mü?
Anne o. Anne flamingo.
Evet. 4 kişi girişe 900 lira ödedik. Onlardan da bahsedeyim. Aslanla fotoğraf çekilmek için de kişi başı 30 lira ödüyorsunuz. Ona da 30 lira ödedik. Bir de yılan vardı. Liyacığım, yılan nerede? Seni yılanla çekecektim ben ya.
Anne ben flamingo'da fotoğraf çekmek istiyorum. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü o şeyim var ya.
Evet annem.
O yüzden çekilmek istiyorum.
<laughs> Tamam. Ömer Azat.
Çekeyim mi? Aa, düştü yani.
<laughs>
Ama nasıl çekineceğim?
Bunlarla fotoğraf çekilmek yasak sanırım anneciğim.
Evet. Çünkü su var diye mi?
Bilmiyorum ki. Sorarız. Lia.
Tubiş maymunla şey ücretsizmiş. Maymunla bir şey ücretsiz. Aile olarak verdi bize.
Ne oldu, sen yılanla fotoğraf çekinecektin, boynunu alacaktın.
Neden fotoğraf çekineceğim? Çünkü ben tavşan şeyim var.
Abiye sor bakalım tavşan var mıymış, çekinebiliyor muymuşuz?
Anne ama şey söylemedim.
Tavşan çok ama önemli olan yakalamanız.
Abisi, Ömer Aslan sana bir soru soracak.
Tavşan.
Hadi sor.
Nasıl?
Çok merak ettiği bir soru var abisi Ömer Aslan'ın. Sen bir cevap versene, gel. Gel utanma, gel biz buradayız. Ne?
Tavşan da fotoğraf çekeceğim.
Tamam, yakalayabilirsek.
Nasıl?
Şurada durabilir miyiz ya?
Bas manyak bas.
Diyor ki Ömer, bu hayvanları nereden buluyorlar? Tamam ben soruyorum. Abi siz bu hayvanları nereden buluyorsunuz? Benim oğlum çok merak ediyor.
Başka hayvanat bahçelerinden geliyor, yurt dışından geliyor.
Neden?
Genelde başka hayvanat bahçelerinde doğup üreyenler bize geliyor.
Çöktüler.
Duydun mu oğlum? Merakın gitti mi? Utanıyor, yiyeceğim seni ya.
Gel gel.
Evet, yılanın yerinden çıkarıyorlar şimdi. Lia yılanla fotoğraf çekinecektin. Nereye kaçıyorsun? Ne oldu?
Ha yılan.
Ne oldu Lia?
Kim istiyor?
Anne ben istemiyorum.
Vereyim mi?
İstemiyor mu? Tamam.
Sen alışıksın aşkım.
Ben alırım.
Hadi al.
Ben bunu.
Tamam sana vermiyoruz Lia, sakin ol. Baban aldı bak. Bak baban nasıl alıyor.
Gel.
<laughs> Anıların canlandı mı?
Hadi gel.
Vloga ekliyorum bunu. Tayland'da da aynı bu renkte, hatırlıyor musun?
Aynen.
<laughs> Gördünüz mü?
Fotoğraf da çekeyim mi?
Onu benim telefonumdan. Lia bundan korkmadı. Küçük diye mi?
Alacak mı kucağına sen de? He?
Çok güzel.
Ben alacağım. Anne ben alacağım.
Kucağına mı alacaksın? Allah Allah.
Ben de. Anne neden beslenmiş?
Çocuğu kucağına verebiliyoruz mu? Tamam al kucağına aç. Aç.
Ablası neden beslenmiş ablası?
Benim gibi aç kucağına.
Sen?
Neden beslenmiş merak ettiler.
Altına yapmasın diye bebek odada.
<laughs>
Kolunu uzat böyle. Lollipopu sana alacak o. İn aşağı. Siz de kolunuzu uzatın.
Allah.
Tamam. Bak lollipopun var orada. Ben alayım sana vereyim.
Ömer Aslan.
Şeker mi seviyor?
Evet şimdi sana vereceğim. İlk başta biraz hareket edecek. Korkma. Rahatlayacak sonra. Beni ısırma ama. Bir durur musun? Lollipop var orada. Orada lollipop var. Lollipop var.
Göster göster.
Lollipop var.
Ömer Aslan tut korkma.
Korkma. Korkma.
Lollipop yedir hadi.
Tamam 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 tamam.
Görmedim o onu.
Ha, şekeri seviyor değil mi?
Şekeri çok seviyor.
İzledik biz Ömer Aslan'la gelmeden önce videosunu.
Şeker için kavga ediyoruz onunla.
Öyle güzel yiyor ki.
Beni bırakır mısın? Beni bırakır mısın? Ben bütün gün seninleyim.
Size çok bağlanmış.
Tamam. Loli şekeri ver.
Göster Ömer Aslan. Aha.
İstemiyor onu mu?
Aa.
Çok yedi bugün.
Gül oğlum.
<laughs> Çok güzel. Simlalya sen de yaklaş, yaklaş.
Abinin yanına git, çekeyim sizi.
Abişi sarıl.
<laughs>
Hadi dokunabilirsin tüylerine.
Böyle sırtından sevebilirsin bezinin üstünde.
Bezinden sevebilirsin Simlalya. <laughs>
Tamam kes aç.
Tamam.
Tamam tavşan da bulacağız. Bu da...
Kaçıyorlar. Ben oradakini yakalamaya çalışıyorum.
Yakala, koş yakala, koş.
Kaçıyorlar.
Kaç kaç.
Abi dedi ya oğlum çok kaçar onlar diye.
Kaçıyor. Aa bu hiç fark etmiyor. Gel buraya. Gel şimdi.
Ömer Aslan kendine bak.
<laughs>
Tavşan.
Ya tavşan yakaladım. Tavşan yakaladım. Annesi yakaladım. <laughs> Kaçma, kaçma tavşan geliyorum. Kaçma geliyorum.
Sen neredesin? Sen küçücük.
Yavaş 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 yavaş. Dur pis pis yap böyle pis pis pis. Aa gel gel buldum buldum Simralya. O yerdeki marullardan alacağız. Havuçlardan alacağız. O zaman o gelecek. Git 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 yaklaş yaklaş. Yaklaş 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 yaklaş. Heh, heh, şimdi gelecek. Kaçtı be.
Vik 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 vik. Baba ben fikir buldum. Ne fikir söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Tavşan hareketi yapsam tavşanı yakalayacağım.
Tamam hadi. Hadi. Gel gel orada yok tavşan gel. Tavşanlar buraya kaçtı.
Oradalar. Bir tane. Aa tavşanın yuvası.
Hayır hayır. Hah, gel pis. 1 2 3. Şimdi ben oradan kıstıracağım. Sen buradan kıstıracaksın.
Biz kaçak mısınız var? Sen ceylan mısın nesin?
Dur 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 yavaş yavaş ben alacağım dur.
Bunlar tükürmez değil mi?
Bak ne güzel yiyorlar görüyor musun?
Bir abimmiş.
At hadi annesi çek.
Anne ben de.
Versin abi sana da hadi bakalım. Ömer Aslan arkandakine de verebilirsin bak geldi.
Bana ver. <laughs>
Yok kaka.
Ne yapıyor aşkım?
Kaka. O kaka yapıyor.
E yapmasın mı? Sen yapmıyor musun hiç? Bu doğanın bir kanunu anneciğim. <laughs>
Anne.
Efendim bir tane.
Tüküren hayvan orada.
Ne orada?
Tüküren hayvan.
Hadi gidelim mi bakalım mı lamaya?
Ama bana tükürür.
Tükürmez niye tükürsün?
Ben tükürürüm ya ben.
<laughs> Ne zaman tükürdü Lia sana? Rüyanda mı?
Ya tükürür. Bu kim?
Bak Ömer bak.
Ya sen kimsin ya?
Cüce keçiymiş. Ömer Aslan bak yazıyor burada.
Yüce. Yüce.
O
Ben de ye.
Onu.
Ben yiyeceğim.
Onu yemez.
Bak Ömer sen gel, ben sana bunu alayım gel.
Yakalayın. Anne bu sevilmez mi?
Niye sevilmesin anneciğim?
Hayır.
Hayvanların hepsi sevilir Ömer ya.
Bananı yer. Aa, biz eskiden hayvanlık bahçesine giderken bunu dövmüştük. Ondan sonra bir tane arkadaşım parmağını çıkartmıştı. Parmağını koklamıştı.
Bu nasıl?
Aslanın bir değişiği sanki değil mi Ömer Aslan?
Bu leopar, leopar. İçeriye çünkü
İç.
Bu leopar, leopar.
uyuyor ya.
Oldu.
Anne ama uyuyor.
Burada içeriye giremiyoruz.
Uyuyor.
İçeriye giremiyoruz.
Uyanırsa ne yapar?
Adamın yer.
Sessiz sessiz diyeyim.
<laughs>
Leopar.
Aa zebra var.
Şimdi zebraları görmeye gidiyoruz.
Anne kim ne diyor?
Zebraların,
Sen mi diyorsun ne?
Ömer Aslan, zebraların neden çizgileri var? Sen bunu öğrenmiştin, anlat bize.
Sinekler gelmiyor.
Yes.
Anne kim ne diyor sen mi diyorsun be?
Ben diyorum me.
Eşek o eşek.
Oradaki sinek yiyor.
Zebraya bakın.
Çizgileri çok güzel.
Değil mi oğlum? Çok güzel çizgileri var.
Ne güzel yaratmış değil mi?
Uy.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu, korktun mu Liyoşko?
Anne aslan varmış burada.
Aa var mı?
Gelmemiş sanırım ya da kapalı yerinde duruyor Lia.
Afrika aslanı.
Ama bu sesini çıkarsın bir daha duyamadım ki.
Allah!
Duydun mu oğlum?
Gördün mü nasıl bir...
<laughs>
Ya.
Kuati diye bir şeymiş.
Bir daha aslan sevmek istiyorum ya.
Ne?
Bir daha aslan sevmek istiyor.
Sevdin mi sanki?
Hayır geçti artık.
Bir daha sevmek.
Hayır geçti geçti.
Tam buradan sevebilirsiniz. Elini uzatma sakın Ömer Aslan, ne olur ne olmaz. Bak sana hiç ayrılmıyorlar Ömer Aslan.
Elini sokup seveyim mi?
Elleme sakın.
Aa, Ömer.
Bak.
He. Sen çok.
Aynı arkadaş gibiler. Gördün mü nasıl birbirlerini seviyorlar?
Seveyim mi elimle?
Hayır o elini sürür.
Hayır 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 hayır.
Saçmalama.
Baba bu papağan. Bu ne? Papağan mı?
Bak.
Merhaba.
Anne bu papağan şey yapmıyor.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Şey yiyebilir miyim? Hamsi yap.
Hadi yapma yapma.
<laughs> Dedi.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Kuşu ne kuşu?
Amerika.
Bana bakar mısın? Nereden öğreniyorsun sen bunları ya?
Çattım.
Ağzına baksana Ömer Aslan.
Baba bu Amerikan kuşu. Baba bu Amerikan kuşu. Baba bak oradan bak.
Lia, abin ne diyor Lia? Ne kuşuymuş?
Amerika kuşu.
Amerika kuşu. <laughs>
Çünkü biz abişim bir tane kuş, Bilge abişim bir tane kuş kitabı verdi. Orada Amerika kuşu gördük biz. O yüzden. Anne bir sokulmak
Gelir ısırırsa görürüm seni. Geliyor.
Parka gideceğiz.
Çay molası. Keyifli bir yer. Bence bittiğinde daha güzel olacak.
Çok sıcak.
<laughs> Sence?
Aynen.
Bir çok sıcak.
Ne oldu?
Bu.
Sıcak olsun oğlum.
Çok yakında durma.
Üşüme diye.
Simrali'ye. Simrali'ye sen ne yapıyorsun? Göz mü yiyorsun? Iiii.
Gerçekten miden onu nasıl alıp yiyorsun bilmiyorum.
Anne ben eskiden ondan görmüştüm.
İğrenç.
Tek gözü kapatınca o renk oluyordu. Onu görmüştüm.
Ömer Aslan ve Simrali'ye. Şimdi nereye geldiniz?
Sinemaya. Sinemaya. Ben çok
Söyle bakayım.
heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Çünkü ilk kez sinemaya geliyorlar.
Ömer Hasan.
Değil mi?
Gözünü çıkardın mı?
<laughs>
Bakayım nasılmış.
Düşüyor bu. Bu gözlük düşüyor. Bu kocaman gözlükmüş ki düşüyor.
Başlayacak şimdi. Ama sessiz olun, tamam mı?
Lia sen gözlüğü takınca nene gibi oldun.
Düşüyor.
Sen de söyle. <laughs> Tuba. Çok heyecanlıyım.
Sinemadan sonra oyun parkına gelindi. Şöyle bir oyun parkına geldik. Kayınvalidemle kayınbabam da burada, onları da aldık. Çocukların enerjisi bitmedi ama benim şaftım da kaydı, enerjim de bitti. Çok yoruldum. Ne? Sen gel. Neredesin, bulamıyorum.
Anne, az buranın içine gelsen şey bak göstereceğim.
Gelemem.
Anne, az buraya gel şey göstereceğim.
Ne? İyi hadi geliyorum.
Gel bak göstereceğim. Bak iyi izle.
Bunların asla enerjisi bitmiyor. Ben kendim şu an bile tükendim yani. Oo, aferin sana. Artık yorulmadım Ömer Aslancığım. Ben çok yoruldum. Ne?
Ağzımı vurdum onu yaparken.
Dikkatli ol o zaman. Hadi bakalım. <laughs> Bakıyorum. Ben günü okey masasında sonlandırıyorum. Çocukları babaannesine bıraktım. Akçakoca'ya kadar geldim. Bizimkilerle birlikte okey oynuyoruz şu anda. Benden bu kadar. Böyle bir gündü. El sallayın, vedalaşalım.
<laughs>